Evet, şimdi burada Martı Jonathan uçmayı büyük bir tutkuyla seviyordu cümlesinde kişileştirme sanatı kullanılmış. Şimdi buradan şöyle bir yola çıkacağız. Kişileştirme ne demek? Bak, kişileştirme ne demek? Burada kişileştirme şu: İnsan dışı bir varlığa, yani canlı da olabilir, cansız da olabilir. O yüzden varlık sözcüğünü kullanıyorum. İnsan dışı bir varlığa insana ait ve insanların gerçekleştirebileceği özellikler yüklenmesidir diyeceğiz. Ya da insana ait özelliklerin verilmesidir diyeceğiz. Hem tanımı verdik hem de yazdık zaten. Bunu söyleyebiliriz. Şimdi şöyle düşünelim. Burada Martı Jonathan, yani insan dışı varlıktır Martı, tutkulu olması ya da uçmayı sevmesi, hem tutkulu olma hem de bir şeyleri sevebilme özelliği verildiği için Martı'ya burada ne ortaya çıktı? Martı insani değer kazandı. Bak, böyle bir durum ortaya çıktı. Şimdi hemen kişileştirme ile ilgili daha çok pratik yapabilmek adına ders notumuzu değiştirelim ve hemen bir etkinlik yapalım. Ondan sonra daha rahat öğrenip pekiştirme durumumuz ortaya çıksın. Hemen geliyor zaten etkinliğimiz. Şimdi burada tabii ki ilk maddede diyor ki rüzgar gecenin sessizliğini bozarak şehre öfkesini kustu. Şimdi şöyle düşünelim. Bu cümlede rüzgar nasıl insan gibi davranmış ve böyle bir anlatım yaptığımız zaman bunun metne katkısı ya da cümleye katkısı ne olmuştur? Bak, burada hangi sanat vardırın ya da kişileştirme vardır ya da yokturun daha ötesinde bizden istenen cevap şu. Bu parçaya ya da cümleye ne anlam katmış? Bu önemli. Zaten burada kişileştirme var. Onda herhangi bir problem yok. Bak, kişileştirmenin ne olduğunu artık öğrendik, biliyoruz. Yani burada insan dışı bir varlık olan rüzgara Öfkesini kusma ya da işte sessizliğini bozma. Yani burada yine şey de var bak, gecenin sessizliği, yani o da ayrı bir kişileştirmedir. Bunu söyleyebiliriz. Peki burada amaç şu. Bu cümlede rüzgar bir insan gibi öfkelenmiş. Bak, insan gibi öfkelenmiş ve tepkisini ortaya koymuş. İşte bunu yapmanın amacı, hani diyoruz ya anlamı ve duyguyu açıklayınız diye. Bu rüzgarın şiddetini, korkutuculuğunu, ürkütücülüğünü veya da işte etkisini daha çarpıcı göstermektir. Ya da okuyucuda bu cümleyi okuduktan sonra bir gerginlik hissi uyandırmaktır ya da okuyucuyu tedirgin etmektir. Amaç budur. Yani bu söz sanatında amaç budur. Bunu söyleyeceğiz. Peki. İkinci örneğe gelelim. Yağmur pencereme usulca dokunup içeri girmek ister gibi çalıyordu diyor. Ya zaten yağmurun böyle içeri girmek istemesi insani bir davranıştır. Yani bir insana özgü bir davranıştır. Yani böyle yağmur bir insan gibi içeri girmek istiyor ve orada bir huzur hissi uyandırmak istiyor. Böyle bir anlam var. Yani bize bu anlamı verecek şekilde ortaya konulmuş. Yani yağmur böyle bir misafir gibi, böyle bir beklenen biri gibi içeriye girmek istiyor ki bu da yağmurun huzurlu veya işte nazik bir şekilde yağdığını gösterir. O anlamı vermek için bu ifade kullanılmış ve işte usulca dokunup içeri girmek ister gibi çalıyordu gibi bir ifade kullanılmış. Tabii burada anlatım o zaman daha böyle bir şiirsel olur. Daha böyle bir o huzur duygusu daha iyi bir şekilde, daha öne çıkacak şekilde verilmiş olur diyeceğiz. Peki, bunu da yine söylemiş olduk. Peki gelelim üçüncü metne, daha doğrusu üçüncü örneğe. Güneş yorgun gözlerle dağların ardından bize veda etti örneği var. Peki. Burada güneşin, bak insan dışı bir varlık olan güneşin yorgun gözlerle veda etmesi özelliği insana aittir. Burada ne yapıldı? İnsana ait bir özellik, insan dışı bir varlık olan güneşe verildi. Dolayısıyla kişileştirme oluşturuldu. Şimdi güneşin batışını yani böyle bir insanın bitişi ya da vedası gibi anlatmak istenmiş. Daha böyle şiirsel bir ifade katmış diyebiliriz. O zaman bu kişileştirmenin amacı anlatımı daha etkili, daha çarpıcı, daha şiirsel yapmak ya da bu hale getirmek değil midir? Mesela kişileştirmenin amacı nedir dediğimizde anlatımı daha öne taşımak ya da daha duygusal hale getirmek, şiirsel hale getirmek ya da işte parça ya da cümleye her neyse şiirsel bir anlam katmaktır diyebiliriz. Bak amaç diyorum. Buradaki söz sanatı nedir demiyorum. Ona dikkat edelim. Söz sanatı zaten kişileştirme. Bunu yapmanın amacı anlatımı daha etkili, daha çarpıcı, daha dikkat çekici hale getirmek, daha da şiirselleştirmek. Bak ikisinin arasında fark var. Ona dikkat edelim. Ne sorarsa ona göre cevap vermemiz lazım. Bunu bir daha vurgulamış olalım. Peki. Gelelim dördüncü örneğe. Hatta 4'te 5'te şöyle görünsün. Gayet net görülüyor şu anda. Tamam. Şimdi dördüncü örnekteyiz. Kalem elimden düşmemek için adeta direndi. Peki bakalım. Şimdi burada insan dışı bir varlık olan kalemin direnmesi kişileştirmedir. İnsana özgü bir davranıştır direnmek. Kaleme verilmiş. O zaman burada yazar yazmaya karşı o tutkusunu ya da isteğini dile getirmek için böyle bir cümle kurmuş. Ya böyle kalem sanki yazmak isteyen sahibine böyle yardım eder bir hava estirilmeye çalışılmış. Tabii ki yazma eyleminin o özelliği ya da işte zorluğu ya da işte yine azimli olma özelliğini gerektirmesini vurgulamıştır diyeceğiz. Yani parçaya kattığı anlam budur. Bir diğer örnekte de şunu vermiş. Eski saat duvarda zamana inat hala konuşuyordu demiş.
Şimdi eski saatin konuşması. Yani aslında çalışmaya devam etmesini konuşturma olarak vermiş. Yani kişileştirmiş burada. Yani işte orada şey diyebiliriz, yani zamana meydan okuyarak çalışması ya da işte bilim geçmişte bağ kurma ya da işte o varlığını devam ettirme gibi anlamları öne çıkarmıştır diyebiliriz. Bunu da yine söyleyebiliriz. Kişileştirme yapmasaydık hani o anlatım canlı olmazdı ya da etkili olmazdı. Eski saat hala çalışıyordu derdim. Kişileştirme olmadan böyle bir cümle kurardım. Ama o zaman eskisi gibi yani kişileştirme kadar etkili ya da işte o duygusal yoğunluk olmazdı. Dolayısıyla kişileştirme yapmamızın esas amacı neydi? Unutmayalım, anlatımı daha canlı, daha etkili hale getirmektir diyeceğiz. Peki.